AK Parti geldiğinden bu yana yüzyıllık kurumları tarumar etti. Harp okulları, akademileri kapattı. Yüzyıllık gelenekleri yok etti. Yasaları yapboz tahtasına çevirdiler. Sürekli değiştirmek, başka bir şey yaptıkları yok. Esasında ne gelenek bıraktınız ne de saygın bir altyapı. Asker tedavisinde, patlamalarda, savaşta yaralanan askerlere en üst perdeden eğitim veren GATA'yı, askeri hastaneleri kapattınız. Şimdi durum içler acısı. Sivil hastaneler bu tedavi konusunda yeterli birikime sahip değiller. Getirdiğiniz yasa teklifi için askerlerin görüşünü dahi almıyorsunuz. Ben yaptım oldu mantığıyla her zaman olduğu gibi hareket ediyorsunuz. Bu yasa için ne Emekli Subaylar Derneği'nin görüşünü aldınız, ne Milli Savunma'daki örgütleri, sendika örgütlerin görüşlerini aldınız. Çünkü farklı görüşlere, çoğulculuğa, yapıcı eleştirilere her zaman olduğu gibi kapalısınız. 20 maddeden oluşan bu ve birbirinden farklı 7 kanundan değişiklik yapan bu torba kanunu önümüze getirdiniz. Asker hastanelerde döner sermaye teşkiline ilişkin yasada da yine değişiklik var. Oysa doğrusu GATA'nın yeniden eski hüviyetine kavuşturulması, askeri tedavisinden sorumlu olması, asker hekimlerin görev yapmasıdır. Dünyada bu konuda örnek olmuş bir çalışmamızın FETÖ gerekçesiyle ortadan kaldırılmasını ben şahsen doğru bulmuyorum. Terörle etkin mücadelede bu konuda ihtisaslaşmış askeri hastane yapılarının güçlendirilerek devamı gerekirken yapılan ortada ve geldiğimiz tablo içler acısı. Ama AK Parti Cumhuriyet kurumlarına sırtını dönmüş bir iktidar olduğu için, sürekli yok eden bir yapı olduğu için nasıl şeker fabrikalarını kapattık, yok ettik. Şimdi dünyadan şeker almak için elimizi avucumuzu açtık ve geldiğimiz noktada şeker cenneti ülkeyi şeker ithal eden bir ülke haline getirdik. Yani yaparsa AK Parti yapar.